Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size dronla ilaçlamanın matematiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir tane tarlamız olsun. Tarlamız 1000 dekar. Burada da buğday yetiştirelim. Şimdi tarlamıza biz traktörle girersek, şöyle ayıralım. Traktör. Şu da drone. Traktör aşağı yukarı ince tekerleğiniz yoksa %4'ünü ezersiniz. %4. 1000 dekarda olduğuna göre tarlamız dekar. 40 dekar arazi, yani dönüm araziyi çiğnemiş oluruz. Yani şöyle bakalım. Şurası gitti demektir. Şimdi buğdayın kilosu ne kadar? 1 kilo buğday. Hadi 13 lira diyelim. Sulu olduğunu varsayalım tarlamıza. 600 kilo verim alıyoruz. 600 kilo çarpı 13 çarpı 40. Hemen hesap makinemizle hesaplıyoruz. 600 çarpı 40 çarpı 13. 312 bin liramız gidiyor. Ezilerek gidiyor. Yani yok oluyor. Şimdi biz bunu drone ile yapsaydık burası ezilmeyecekti. Ezilmeyeceği için 312 bin liramız cebimizde kalacaktı. Artı drone ile ne kadara mal oluyor? İşte dekarı 60 lira desek 1000 dekar 60 bin lira paramız gidecekti. Ne yapıyoruz? 312 eksi 60, 250 bin lira cebimizde kalıyor. 252 bin lira. Artı bir de bunu traktörle sürmeye kalktığımızda operasyonel maliyetler var. Onu da size bırakıyorum. Daha da pahalıya patlayacaktı bize. İşte onun için drone ile ilaçlama mantıklıdır.